Merhaba sevgili arkadaşlar, ben 3B Eğitim Kurumlarından Din Kültürü Öğretmeni Büşra Altun. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Şubat ayı ve Mart ayı örnek sorularını inceleyeceğiz beraber arkadaşlar. Şubat ayı örnek sorularıyla başlıyoruz. Soru 1. Hazreti Peygamber Hazreti Ali'yi Yemen'e yönetici olarak gönderdiğinde ona şöyle demiştir. Sana iki asım düşman geldiğinde her iki tarafı dinlemeden karar verme. Doğru kararı ancak her iki tarafı dinledikten sonra verebilirsin. Hazreti Peygamber bu tavsiyesinde aşağıdaki kavramlardan hangisinin önemini vurgulamıştır diye soruyor bize. Biliyoruz ki arkadaşlar Hazreti Peygamber ve Örnekliği adlı bir ünitemiz vardı bizim. Bu ünitemizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğunu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güvenilirliğini, istişareye önem vermesini, insanlara değer vermesini, hakkı adaleti gözetmesini, merhametli olmasını, azimli ve kararlı olması gibi çeşitli arkadaşlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek alacağımız yönlerini ne yapmıştık? İşlemiştik. Burada da Hazreti Ali'ye tavsiyede bulunduğu konu arkadaşlar hangisi? Adaleti gözetmek kısmı. Soru 2. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Onlar ziyanda değildir diyor ayet-i kerimelerimizde. Asr suresi arkadaşlar ikindi vakti, asr, çağ anlamlarına gelmektedir. Bu sureye yemin edilmesinin amacı bakın en başta birinci ayetinde ne diyor burada? Andolsun ki zamana. Yani zamanın insan için ne kadar önemli olduğu vurgulanıyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu surede insanların ebedi mutluluğa ulaşabilmesi için yapması gerekenler ve hüsrana uğradığında da ne yaparsa da hüsrana uğradığı kısmı ayet-i kerimede ne yapılıyor? Veriyor arkadaşlar. Bakın iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler başka kısmı. Şimdi aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu surede vurgulanan ana düşünceyle ters düşer? Ters düşen arkadaşlar atasözlerini buluyoruz. İyilik eden iyilik bulur. Evet, iman edip salih amel işleyenler. Salih amel neydi? Allah'ın rızasını kazanmak için yapılan her türlü güzel işe ne diyorduk? Salih amel diyorduk arkadaşlar. Tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır. Yani tavsiye ederken ki insanın süreci olabilir. Evet. Üzüm üzüme baka baka kararır. İnsanlara güzelliği, insanlara salih ameli anlatarak ne yaparsın? Üzüm üzüme baka baka da yönlendirebilirsin. Birbirlerinden etkilenme sürecini anlatıyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bu arkadaşlar İslam'ın tavsiye ettiği bir husus değil bakın. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diye bir kısım yok. Bu sureyle de arkadaşlar ters düşüyor. Çünkü iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler bakın. Emri bil maruf nehyanil münker yap diyor yani bu ayet-i kerimede. İyiliği emret, kötülüğü de insanlardan uzaklaştır. İnsanları da kötülükten uzaklaştır diyor. Doğru şıkkımız bana dokunmayan yılan bin yaşasın. İslam'la bağdaşır bir atasözü değil arkadaşlar.
Aşağıdaki verilen ayetlerden hangisi zekatın kimlere, nasıl veya nelerden verilmesi gerektiğiyle ilgili bilgi içermez? Bakacağız kimlere, nasıl, neler. Bunların haricindeki bunun haricindeki ayet-i kerimeyi bulacağız arkadaşlar. Sadakalar, zekatlar ancak fakirlere, düşkünlere, zekat toplayan memurlara, kalpleri İslam'a ısıtılacak olanlara, özgürlüğüne kavuşturulacak köleler, borçlar, Allah yolunda cihat edenler ve yolda kalmış yolcular içindir. Yani Tevbe suresinin arkadaşlar 60. ayeti zekatın kimlere verileceği ile ilgili bize bilgi veriyor mu? Evet, veriyor. Bolu, mallarını Allah yolunda harcayan, sonra da harcadıklarının peşinden bunları başa kakmayan ve gönül incitmeyenlerin Rableri katında mükafatları vardır. Onlar için korku yoktur, onlar üzülmeyeceklerdir de. Bakın buradaki husus da bu ayet-i kerimenin arkadaşlar üzerinde durduğu husus da zekatın nasıl verilmesi gerektiğiyle. Başa kakmadan, gönül incitmeden. Sağ elin verdiğini sol el duymadan. Evet, bu da var. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu 7 başak bitiren ve her başakta 100 tane bulunan bir tohum gibidir. Allah dilediğine kat kat verir. Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir. Burada arkadaşlar mallarını Allah yolunda harcayanların durumu var. Neler, nasıl ve kimlerle ilgili bir bilgi var mı? Hayır, yok. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Bakın bu ayet-i kerimenin arkadaşlar üzerinde durduğu husus da zekatın nelerden verilmesi gerektiğiyle ilgili. İyilerinden, kazandıklarınızın iyilerinden. Bakın size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeyin diyor. Kendinizin hoşlanmayacağı bir şeyi hayır diye vermeyin diyor bakın arkadaşlar. Ve burada da zekatın kimlere, nasıl veya nelerden verilmesi gerektiğiyle ilgili bilgi içermeyen ayet-i kerimemiz Ceyhan şıkkımız arkadaşlar. Aşağıdaki kurum ve kuruluşlar bazı temel hakların korunması amacıyla kurulmuştur. Numaralandırılmış kurum ve kuruluşların korumayı amaçladığı temel haklar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? 3 tane öncül vermiş arkadaşlar. Bunların ne olduğunu da bize sormuş. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dinin temel gayesi neydi? Dünya ve ahiret mutluluğunu hedefliyordu. Dünya ve ahiret mutluluğunu hedefleyen dinin arkadaşlar ne yapıyordu? İnsana din, dil, ırk, ayrım ayrı ayırmadan insanlara haklar tanıyorlardı ve bu insanlar herkes bu haklara sahipti. 5 temel hak diyorduk biz bunlara. Bütün insanlarda olan canın korunması, malın korunması, aklın korunması, neslin korunması ve dinin korunması arkadaşlar. İşte bize vermiş olduğu öncüllerden hangisi hangisine eşleşir diye soruyor arkadaşlar. Çocuk destek merkezleri. Çocuk destek merkezleri arkadaşlar saymış olduğumuz 5 korunması hedeflenen 5 temel haktan hangisine giriyor? Bakın aile kısmına giriyor. Yani neslin korunması kısmına giriyor. Evet. Tüketici mahkemeleri. Tüketici mahkemeleri arkadaşlar korunması gereken temel haklardan hangisine giriyor demiştik biz konumuzu anlatırken. Ekonomi, satış, alış bu gibi meseleler arkadaşlar neye giriyordu? Malın korunmasına giriyordu. Hastaneler. Hastaneler hangisiydi arkadaşlar? İnsanın canı kutsaldı. Hiçbir şekilde insanın canına tecavüz edilemezdi arkadaşlar, değil mi? Ve insanın canını kurtarmak neydi? Görevimizdi. Bir kişiyi yaşatan bütün insanlığı yaşatmış gibiydi. İşte burada da arkadaşlar hastanelerin üzerinde durduğu konu, yani korunmasıyla ilgili olan haklar canın korunması kısmına giriyor. Yani çocuk destek merkezleri neslin korunması, tüketici mahkemeleri malın korunması, hastanelerde arkadaşlar canın korunması diyoruz ve Bolu şıkkımız doğru şıkkımız. 5. Tevekkül. Tevekkül kavramını arkadaşlar sorumuzu çözmeden önce tevekkül kavramına bir değinelim. Tevekkül neydi arkadaşlar? Kaderle ilgili kavramlardandı. Birinci ünitemizde görmüştük. Rızık, ömür, ecel, hastalık, sağlık, başarı, başarısızlık, tevekkül kavramı. Tevekkül neydi arkadaşlar? Yapıcıla alınabilecek her türlü önlemleri aldıktan sonra işin sonucunu Allah-u Teala'ya bırakmaktı. Tevekkül etmekti. Vekil olarak Allah'ı tanımaktı arkadaşlar. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabi gelip diyor ya hani devemi bağlayıp mı öyle tevekkül edeyim, bağlamadan mı tevekkül edeyim diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor orada? Bağla öyle tevekkül et diyor. Yani alınabilecek her türlü önlemleri al, ondan sonra işin sonucunu Allah-u Teala'ya bırak. Yani sen dersine çalış, üniversite sınavını kazanmak için, istediğin fakülteye girmek için yapılabilecek her türlü çaba gayreti göster, sonucunu, akıbetini Allah-u Teala'ya bırak diyor. Evet. Neydi 5. sorumuza bir bakacak olursak, tevekkül terim olarak insanın bir konuda üzerine düşen her şeyi yapıp sonucu Allah'a bırakmasıdır. Tevekkül eden kişi ortaya çıkacak durum beklentilerini karşılamadığında bile yeni kapıların açılacak konusunda umudunu yitirmez ve Allah ile bağını güçlü tutar arkadaşlar.
Bu metine göre aşağıdaki ayetlerin hangisinde tevekkülden söz edilmektedir? Tevekkülden söz edilen ayet-i kerimemizi arıyoruz arkadaşlar. Başınıza her ne musibet gelirse gelsin kendi yaptıklarınızın yüzündendir. O yine de çoğunu affeder. Allah-u Teala'nın <coughs> bağışlayıcılığını anlatıyor ve bir sıkıntı geldiğinde insanın kendi yaptığını söylüyor bu ayet-i kerimede. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ın sizin hizmetinize vermiş olduğu ve açıkça yahut gizlice üzerinizdeki nimetlerini tamamladığını görmediniz mi? Allah-u Teala'nın vermiş olduğu arkadaşlar rızkıyla ilgili ayet-i kerimemiz. Artık kim zerre ağırlığında bir hayır işlerse onun mükafatını görecektir. Kim de zerre ağırlığında bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Arkadaşlar yani hiçbir şekilde adaletsizlik yok. Mizan terazisinde, yani manevi terazimiz mizanda her şeyin apaşikar bir şekilde ortaya çıkacağını, zerre kadar bir hayrın karşılığını göreceğini, zerre kadar bir kötülüğün de karşılığını göreceğini bize bu ayet-i kerime bildiriyor. Ve Denizli şıkkındaki ayet-i kerimemize bakacak olursak, kararını verdiğin zaman da artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. İşte arkadaşlar tevekkül ile ilgili ayet-i kerimemiz hangisi? Budur. Denizli şıkkı. <coughs> Mart ayı örnek sorularına geçecek olursak sevgili öğrenciler. Bir, başlıyoruz. İslam dininde bireyin dünya ve ahiret mutluluğunun sağlanması ve güvenli bir toplumun oluşturulması için zaruratı hamse denilen 5 temel ilke ve değer vardır. Az önceki Şubat ayı örnek sorularımızda da saymış olduğumuz gibi arkadaşlar, canın korunması, aklın korunması, malın korunması, neslin korunması, dinin korunması. 5 temel ilke. Dili, dini, ırkı fark etmeksizin insanlara, bütün insanlara verilmiş olan haklar. Bu ilkeler kişinin ve toplumun varlığını koruyabilmesini ve devam ettirebilmesini sağlar diyor. <coughs> Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu ilkelerin korunması ile ilgili değildir diyor. Yani bu 5 temel saymış olduğumuz arkadaşlar ilkelerin dışında olan bir ayet-i kerimeyi ne yapıyoruz? Arıyoruz. Kim haksız yere bir canı kıyarsa bütün insanları öldürmüş gibidir. Her kim bir canı kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibidir diyor. Yani burada bahsedilen husus neydi? Canın korunması ile ilgili husus. Evet, bu var. Aranızda birbirinizin mallarını haksız yere yemeyin. Bakın malın korunması değil mi? Nedir? Var. Evet. İnsanlardan alırken ölçüp tarttıklarında tam, onlara vermek için ölçüp tarttıklarında ise noksan yapan hilekarlara yazıklar olsun diyor. Bakın burada nedir? Ölçü ve tartıda hile yapanlarla ilgili bir husus var. Ve aynı şekilde nedir arkadaşlar? Malın korunması ile ilgili husustur. Ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüze yetişebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedir diyor. Bu ayet-i kerimemiz de arkadaşlar bize fiziksel yasalarla ilgili bilgi veriyor değil mi? Güneş ve ayın döndüğünü ne belli bir yörüngede yüzdüklerini ne yapıyor? Söylüyor bize arkadaşlar. Yani dinin korunması gereken 5 temel haklarla ilgili ayet-i kerime nedir? Fiziksel yasalarla ilgili, yani Allah-u Teala'nın sünnetullahı, adetullah ile ilgili bir ayet-i kerimedir bu. Diğer 3 şık arkadaşlar korunması gereken 5 temel ilkeyle ilgilidir. Evet, yine İslam dininin 5 temel şartlarından biri olan zekatın kimler tarafından, nelerden, ne kadar, kimlere ve nasıl verileceği Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiştir diyor. Bu cümlelerden hareketle zekatla ilgili nedir arkadaşlar? <coughs> Kimler tarafından, nelerden, ne kadar? Farz bir ibadettir. Evet, bu cümleden hareketle farz bir ibadet olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Sistemli bir yardımlaşma şeklidir. Evet, ne kadar, kimlere, kimler tarafından, nasıl gibi hususlara değindiğine göre arkadaşlar nedir? Sistemli bir yardımlaşma şeklidir. Malın bereketlenmesine sebep olur diyor. Bu husus arkadaşlar nedir? Zekatın sonuçlarındandır. Bununla ilgili verilmiş olan cümlede bunu çıkartabiliyor muyuz? Hayır. O yüzden doğru şıkkımız 1 ve 2. öncülümüz. Ulaşabilecek olan şıkkımız. Şüphesiz ki biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör diyor bakın arkadaşlar. Bu ayette aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yapılmıştır diyor. Biz ona doğru yolu gösterdik. Burada insanın arkadaşlar özgürlüğü söz konusudur. Yani biz insana akıl irade verdik. Doğru yolu göstermek için ne yaptık? İlahi kitaplar gönderdik. Peygamberler gönderdik. Bundan sonrası arkadaşlar kimde? İnsanda. İster doğru yola girsin, ister ne yapsın nankörlerden olsun diyor ayet-i kerimede ve üzerinde durduğu konu, vurgu yapılan konu nedir? İnsanın özgürlüğü konusudur arkadaşlar. Dördüncü sorumuzu okuyalım. Toplumun huzur ve güven içerisinde yaşamasını hedefleyen İslam'ın temel ilkelerden biri de insan hayatını korumaktır. Zaten arkadaşlar ne demiş? Diğer 5 ilkenin de arkadaşlar korunabilmesi için öncelikle neyin korunması gerekiyor? Canın korunması gerekiyor. Can nedir arkadaşlar? Dokunulmazdır. Haksız yere cana kıymak bakın. İslamiyet'in yasakladığı bir durumdur. Bu ilke gereği insanın canına zarar verebilecek davranışlarda bulunması yasaklanmıştır. Her insanın akıl ve beden sağlığını koruma hakkı olduğu gibi diğer insanların sağlığını tehlikeye atmama sorumluluğu da vardır. Sadece kendimiz ne değil arkadaşlar, herkesin hakkını ne yapmamız lazım? Korumamız gerekiyor. Bununla birlikte kişisel temizliği ve çevre temizliğine özen göstermek ve sağlıklı beslenmek de her Müslümanın vazifesidir. Yani canını korumak için alacağı arkadaşlar ve başkasının canını korumak için alacağı her türlü önlemler nedir? Onun vazifesidir.
Bu metin aşağıdaki ayet ve hadislerden hangisiyle ilişkilendirilemez diyor. Yemekten önce ve yemekten sonra ellerinizi yıkayın. Nedir? Çevre temizliği ve kişisel temizlikle ilgili bir hadisi şeriftir. Kendi kendinizi tehlikeye atmayın. Aynı şekilde arkadaşlar canınızı tehlikeye atacak durumlardan kaçının. Bakara suresi 195. ayet-i kerimede. Evet, ilişkilendirilebilir. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Bu arkadaşlar nedir? Tecessüs kavramı ile ilgilidir. Bir yerde bulaşıcı hastalık ortaya çıktığını duyduğunuz zaman oraya girmeyiniz. Bulunduğunuz yerde bulaşıcı bir hastalık ortaya çıkarsa oraya da çıkmayınız. Aynı şekilde arkadaşlar canın korunması ile ilgili meselelerdir. Bu nedir? Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayınız kısmı arkadaşlar nedir? Toplumsal yasaları, yani insanların birlikte güven, huzur içerisinde yaşamaları için emredilen husustur arkadaşlar. Doğru cevabımız, yani ilişkilendirilemez olan ayet-i kerimemiz Hucurat Suresi 12. ayet olan birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayınız kısmıdır. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Fiziksel yasalar demiş. Biz bu konuya bir temas edecek olursak arkadaşlar, Allah-u Teala'nın sünnetullah, adetullah dedik. Allah-u Teala'nın sünneti, Allah-u Teala'nın kainatta koymuş olduğu yasalardı. Bunlar neydi arkadaşlar? Fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasalar. Fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumunu, değişimini, hareketini, maddeler arasında ilişkileri ilgilenen yasalardı. Biyolojik yasalar arkadaşlar insanın doğması, büyümesi, gelişmesi, üremesi ile ilgili olan yasalardı. Toplumsal yasalarda neydi? İnsanların birbirleriyle huzurunu sağlamak için konulmuş olan yasalardı. Evet. Tekrar edecek olursak fiziksel yasalar sorumuzda madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, hareketi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Bunlara doğa yasaları da denir. Bu yasalar gözlenebilir olgu ve durumlar arasındaki sebep-sonuç ilişkilerini gösterir demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fiziksel yasalar kapsamında değerlendirilir? Yani bize arkadaşlar madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, hareketi, maddeler arası ilişkilerle ilgili yasayı soruyor bize. Dere yatağına yapılan evlerin sel sebebiyle zarar görmesi, adalet ve eşitliğin oluşmadığı toplumlarda kargaşa yaşanması, sağlığına dikkat eden toplumların yaşam süresinin uzun olması, savaş bölgelerindeki insanların daha güvenli yerlere göç etmesi. Burada arkadaşlar fiziksel yasalarla ilgili mevzumuz hangi şıkta? A şıkkı dere yatağına yapılan evlerin sel sebebiyle zarar görmesi kısmı arkadaşlar doğa yasaları da denilen fiziksel yasalar kısmına giriyor. Evet sevgili öğrenciler, bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İyi günler.